Evet arkadaşlar, bugün park challenge'ları yapıyoruz. Şimdi ilk challenge'ımız kaydırağa tutunmadan kaydıraktan çıkma. Sen kaydırağı çek Deniz abi, ben geliyorum. Hazır mısın?
Aha. Arkadaşlar. Oo!
Ben de. Ben de.
Geç. Evet arkadaşlar, şimdi Burak arkadaşlar.
Aga.
Aa!
Burak varlık beceremedi.
Oh.
Ya.
Abi şimdi bende.
Kameramanı çekeceğiz.
Ver.
Tamam, şimdi Deniz abi çek. Hadi. Şimdi daha yakın dereceden. Şimdi buradan, şuranın başından. Şimdi şuranın başından çekiyoruz. Hazır mısınız? Tabii nereden çektiğimizi de bir gösterseydin bize.
Buradan.
Öyle değil. Şuraları göster yani. Nereden böyle atlayacağımızı. Evet, hazır mısınız? Buradan da başardım.
Arkadaşlar sıra bende. Çekilir misin yoksa kafan şey olacak?
Şimdi bende.
Evet, sıra kameramanda.
<laughs>
Sıra kameramanda Burak.
Aç kamera ama.
Atla. Aha! Ay, ay, tamam. Şimdi imkansız bir şey burada. Kameramancım hazır mısın? Hazır. Ben çekeyim de Deniz abi görebilirsin. Deniz abi
Yine mi kaydırak?
benim buradan video öncesi, kayıt öncesi yapmışlığım vardı. Yeah! Yes be. Güzel. Burak hiçbirini beceremiyor. Kameraman becerebilecek mi?
Kameraman da hiçbir şey beceremiyor. Ona bilginiz olsun.
Bu park challenge'ını sadece ben mi becerdim? Buradan değil, alo. Neyse, buradan da beceremedi. Oradan hiç beceremez. Şimdi ikinci challenge. Tatraval'de ne kadar uçabilirim?
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Evet.
Hayır. Hayır.
Korkak.
Deniz uçuralım o zaman.
Hayır Deniz abi, sen çekicisin. Kameraman hadi. Şu köşeden bizi çek. Hadi bırak.
Şuradan mı?
Ah.
Benim.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun. Ne kadar acı çektiğimi.
Evet, Çanege'nin de.
Ay.
What?
Oh.
İniyor. Al korkak. Burak testi geçemedi.
Bir daha.
Hadi lan.
Allah salli.
Tutundun mu? Tamam. Ben de uçabilirsin kendi. Kendi yere çarptır da ben de uçayım. Çarptır kendini böyle yere. Öyle değil bak. Beni çarptırırsan sen uçarsın. Azıcık fizik fizik. Kendini çarptırman lazım benim gibi böyle yere. Bak gördün mü? Sal şundan da kendini. Yok çıkarken sadece bak. İniyorsun ya böyle. Salacaksın inerken. Tamam. Hiç yavaşlatma. Yere çarpsın. What? <laughs> Evet. Ve
Bum.
sıra kameramanda. Sıra kameramanda. Şimdi siz ikiniz yapacaksınız.
Hadi.
Başlayabilirsiniz. Evet, hiç kimse zıplamıyor gördüğünüz gibi. Sert yapın lan azıcık. Yoksa ikinizi de geçirmem testten. Ya oğlum bunlardan iş çıkmaz. Tamam, ikinci teste geçiyoruz. Kestik kestik kestik.
Ya ne oldu?
Evet, şimdi kaydıraktan en hızlı şekilde kayma. Zapçın al kamerayı. Geç köşeye. Hazır mısınız?
Arkadaşlar beni izleyin.
Devam. Tamam, şimdi kameramanla bir dakika bir dakika. Ah. Lan. Lan.
Arkadaşlar sporumu izleyin. Bir, iki.
Lan. Çıkar beni kameraman.
Kolum gitti.
Çıkar.
<laughs> Şimdi macera oynuyoruz.
Tamam tamam. Şimdi kameramanı çekeceğiz.
Arkadaşlar.
Evet.
Bir dakika bir dakika.
Kayıyorum.
Çöktü. Tamam.
Ben şöyle yapmam lazım.
Evet, adam uçtu. Ne?
Arkadaşlar beni izleyin.
Dördüncü mü üçüncü mü testteyiz bilmiyorum, ona geçiyoruz.
Üç.
Diyor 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 diyor. Evet. Şimdi salıncakta dönme ve en hızlı sallanma testi, birisini al denizlermiş şu kameraya.
Ben, ben, ben.
Hop bura benim. Ben büyüğüm. Ya biraz geriye geç istersen.
Wow.
O çok açıldı, dur. Çok iyi.
Hala çok kötüydü oğlum. Ya oğlum ben kalbimi salıncağa sığmıyorum.
Şimdi bebelik de yapıyorlar arkadaşlar.
Abone ol @EgeileRoblox.
Abone olun. Abone olun oğlum. Abone olmazsınız size Mustafa vermem. Şaka. Zaten vermeyecektim. Benim evde PlayStation beşim var. Gelmek isteyenler parmak e, kanala abone olabilir. Woo!
Geçtik mi testi? Geçtik.
Geçtiniz. Durduruyorum.
Evet arkadaşlar, ben atlamış bulunmaktayım. Bizim kameraman çok akıllı ya, kesmiş videoyu. <laughs> Kaça geçiyoruz? dört mü beş mi bilmediğim o challenge'a geçiyoruz.
Beş.
Tamam. Ee, ne yapacağız şimdi?
Çakmaşlık mı yapacağız?
Ben buldum. Kameraman şu kamerayı. Buradan atlamak.
Bu çok kolay.
Diyor. Köpek sesi geliyor.
Atladım.
Benim anlattığım öyle değil.
Atla atla atla. Atla bebek misin lan?
Benim anlattığım böyle değil de. Buradan aç.
Tamam. Ama ben köşelerden yaptım. Arkadaşlar beni çek.
Buraya çıktın ya. Hoppa, başarılı.
Bu.
Evet, başarılı.
Başarılı. Hayır o değil ki. Sen üstünden atla.
Al. Ya birisi alsın.
Tamam, Deniz Alp, Deniz Alp yapamayacak. Evet, Deniz Alp yüz yıl sonra atlamayı becerebildi. İki saattir onu bekliyoruz. Gitme zamanımız geldi neredeyse ama gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz, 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 gitmeyeceğiz.
Geçiyor.
beş mi altı mı olduğunu bilmediğim challenge'a geçiyoruz. Bütün siteyi dolanmak, kameraman dahil. Çünkü kameraman benim. Hazır mısınız? Yarış yok. Koşun ama. üç, iki, bir.
Burak gel yavaş koşalım azıcık. Kendini gösterin diyenler olur. Ama göstermiyorum. <laughs> Burak. Speed. I saw speed. Dur dur yavaş. Koşma.
Yürüyelim mi?
Evet şimdi karanlık C bloğa da geçtik. Şuradaki. Hadi koşalım şimdi. Seni çekiyorum. Kameraman mükemmel. Dur. Deniz abi dikiliyor. Biz ölüyoruz, Deniz abi dikiliyor. Evet şimdi hangisinin hangisi olabileceğini bilmediğimiz challenge'a geçiyoruz.
Buna benzeyen suluğum var bakayım.
O ne lan? Çekiyorum. Ne lan? Evet adamın camacanası var. Evet şimdi şu çekme challenge. Challenge ya da challenge. <laughs> Hadi getir topu. Evet getiriyor. Gördüğünüz gibi. Düzgünce getirebilirse.
Fenerbahçe Fenerbahçe için abone olun.
Bir dakika bunda on x yaklaştırma var lan yuh. Tamam şimdi Deniz abi bizi çek.
Galatasaray'ı sevmedim.
Şu çekişme challenge yapacağız. Çek. Şimdi son challenge'ımız.
Son bir saniye.
Son challenge'ımız olan şut çekme. Şimdi ne? Ben karşı kaledeyim, buraya şut çekeceğim izle.
Topun gittiği yere göster.
Hazır mısın? Buraya çek buraya. Yedi golü çek. Oy! Şimdi beni çek. Benim yüzde yüz yemeyeceğim golü çek. Buradan bile atamazsın ki. Belki buradan atabilirsin.
Şu, al al al.
Ağlama! Dur dur dur.
Ya.
Bitirme. Tamam. Görüşürüz yapacağız. Kameraman gel. Görüşürüz yapacağız.
Görüşürüz.
Gör bir dakika kameramanı görüşürüz.
Görüş Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet Burak'ın videosu olacak bu. Görüşürüz görüşürüz. Adam topu attı kameraya.